Arkadaşlar fiyatlar bu hafta çok pahalı. 15 lira domates. 15 liradan başlıyor. 22 lira dolma biber, 18 lira patlıcan, 15 lira karnabahar, kıvırcıklar 15 lira. Şu biber 25 lira. Oho. 32 lira mantar. Şaşırdım valla. Bakliyatlar. Görmüş olduğunuz üzere. Geçen haftaya göre fiyatlar bayağı bir artmış. Nohut 40 lira ve 55 lira. Kuru fasulye 65 lira. Barbunya bile 65 lira. Yani en iyi fasulye 65 lira. Bulgur bile 25 lira. Pilavlık bulgur 38 lira bakın. Pirinç 34. Arkadaki pirinç daha güzel 40 lira. Zeytinler. 95 lira, 105 lira en iyi zeytin. Kahvaltılıklar. Peynirci de peynir, köy peyniri var.
Kolay gelsin.
Ah, buradaymış.
Yana olanlar. Bu hafta
Kartal Meydanı'nda saat 1'de Emek Özgürlük İttifakı'nın yapacağı mitinge tüm halkımız davetlidir.
Şu peynir çok güzel görünüyor. 140 lira bakın. Delikli delikli. Kabaklar, tatlı kabakları. Paketi 10 lira. Kabak uygun ama ben sevmiyorum. Kestane hiç ucuzlamıyor. Ucuzlamaz da. 70 lira. Kurtlu diye kestane de almıyorum, yemiyorum. Ceviz 75 lira. 85 lira incir. Yumurtalar 32 lira 15'lisi.
Sağ olun.
50 lira 30 tanesi ama çok küçük. Meyveler ne güzel görünüyor, renkli renkli. 35 lira çileğin tabağı. 20 lira ayva. Yeşil elmanın görüntüsü çok güzel ama ekşidir bu.
26 geldi yenge. Harika meyve.
Domates çok güzel. Çeri domatesi. 25 lira salatalık. 22 lira domates, 23 lira çeri domates. Renkleri ne kadar güzel gözüküyor, renkli renkli. Kışın taze fasulye almıyorum. Tadı yoktur diye. Şu güzelliğe bakın, ne kadar güzel görünüyor. Kiraz gibi. İşte benim en sevdiğim tezgah. Oraya geldim şu anda. 25 lira salatalık. Mandalina çok güzel görünüyor. Bakın İzmir mandalina.
Abla 20 lira olsun mu? Abla. Elma portakal seç. Buyurun. Elma portakal seç. Elma portakal seç.
Tatlı mı limon?
Abi ye ye, tatlı değil ye. Yesene. Gör ne mandalina, şeker.
Bana şeker lazım değil. Şeker lazım olsa şeker fabrikasına giderim.
Olur, ne demek. Lahmacun fırınına geldim arkadaşlar. Canım lahmacun istedi, hem de biraz çekim yapmak istedim. İçerisi mis gibi kokuyor. Burada hazırlanmış hamurlar. Burada ustalarımız.
Selamünaleyküm.
Biz de görüyoruz nasıl
Kolay gelsin.
Abi hoş geldin.
yaptıklarını.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyi, çok şükür abi, seni sormalı.
Ne kadar güzel açıyor hamuru.
Akşam hindi var da abi böyle bir pişirmeye. Nasıl yapayım onu?
Folyoyla iyice kapatsa hepsini içine koy getir.
Tamam. Tamam. Kaçta getireyim onu?
3 saat hesabını yap öyle getir.
3 saat.
He.
3 saat kaç?
Bakın burada lavaşlar.
3. O zaman getireyim saat 4, 4.30'da 7, 7, 8 gibi falan.
Kaçta geleceksin?
8 gibi.
Katmerler, lavaşlar.
Tamam, böyle en geç 5'te var.
En geç 5'te getireyim o zaman. Tamam abi, teşekkür ediyorum.
5'te getir.
Görüşürüz. Sağ ol abi.
Oo, süper. Elinize sağlık. Neyli oluyor bu?
Kuşbaşı kaşarlı abi.
Benim lahmacunlar oluyor.
İki bak buranın iletişim ne?
Buradan bir 4-5 tane gönderiyor ya.
Çıktım lahmacuncudan. Gördünüz değil mi arkadaşlar lavaşları? İnsan lavaşları yese doyacak. Çok da uygun lavaşın fiyatı, ekmek fiyatına 5 lira. Sıcacık mis gibi. Boş boş bile yenir o lavaşlar. Şimdi evime gidiyorum. Şöyle yürümümü de çekeyim. Oh. Bugün ben temizlik yaptım arkadaşlar. Çok yoruldum. Yorgun yorgun pazara gittim. Karnım çok acıktı. Sabah doğru düzgün kahvaltı yapmadım. Bunu da niye böyle koymuşsa. İnanılmaz derecede açım. Kaç günden beri canım lahmacun istiyordu. Lahmacun. Bugün kendimi ödüllendirmek istiyorum. Domatesini, limonunu, kıvırcığını, soğanını. Soğanı çok severim. Olmazsa olmazımdır.
Oh, oh, süper görünüyor. Çıtır çıtır. Bakalım tadı nasıl. Nefis. Peçete de almamışım. Peçete alıp geliyorum. Pazarda fiyatlar inanılmaz derecede pahalıydı. Siz de gördünüz. Geçen hafta bayağı bir uygundu. Bu hafta neredeyse iki misline yaklaşmış. Çok fazla bir şey almadım zaten. Tüketebileceğimiz kadarını aldım. Pazarı bayağı bir gezdim arkadaşlar. Bir portakal bulamadım. Mandalina buldum. Portakallar böyle şey kalın kabuklu ama içinde suyu yok. Asiti gitmiş kolam. Kaç gündür ağır yiyecekler yememiştim. Bugün çok canım istedi. Lahmacunlarımı yedikten sonra evde yatmayacağım. Üstümde giyinik zaten, doğru yürüyüşe. Bu iki lahmacunun kalorisini yürüyüş yaparak vereceğim. Zaten şu an <coughs> saat 3.30. Daha bir şey yemem. Biri yazmış ya hortumdan beter yemek yiyorsun diye. Gerçekten öyle mi yiyorum arkadaşlar sizce? Deseniz de inanmam.
Hemen gidip geleceğim dedim. Gene bir saat oyalanmışım dışarıda. Ustamızın gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel. Hem yumuşak hem çıtır. Nefis bir tadı var. Bizim çocuklar sevmiyor lahmacun. Deniz seviyordu ama artık Deniz de sevmiyor. Birisi de sabahtan beri ev süpürüyor mübarek. Aylardır mı süpürmedin evi? Süpürgeyi bir açtı. <clears throat> Saatlerdir süpürüyor ne süpürüyorsa. İkindi ezanımız okunuyor. İkinci lahmacunumu da yiyeyim. Pazardan aldığım domates o kadar güzel ki arkadaşlar. Bayağı bir gezdim ama en güzelini buldum domatesin. Limonu da minicik koymuşlar. Doldurayım içini kıvırcıkla. Oh oh oh. Şu an o kadar mutluyum. O kadar mutluyum ki anlatamam sizlere. İşte ben böyle bir tane lahmacunla mutlu olan birisiyim. Yükseklerde gözüm yok. Ay maşallah. Bunu da yersem kim bilir nasıl eleştiriler alacağım şimdi ben. Ne kötü yorumlarla maruz kalacağım.
Çıtır çıtır. Nefis. Dün gece rüyamda anahtar gördüm arkadaşlar. Nedir sizce? Uyudum, uyandım, anahtarla uğraştım. Bir anahtar. Hayır olsun. Pazarda video başlattığımda da annem aradı beni, canım annem. Öpüyorum seni güzel annem. Videoyu kapatınca arayacağım seni. Video çekmediğim zamanlarda ben arıyorum. Annem namazda oluyor. Sonra annem namazı bitiriyor, beni arıyor. Ben video çekiyor oluyorum. Akşam da erken yatıyor annem. 11'den sonra aramıyorum. Tatlı değil annem benim. Seni merak ettim kızım diyor. Anne diyorum, telefonum kapalıysa video çekiyorumdur, merak etme diyorum. Ay yavrum diyor, unuttum diyor. Seni merak ettim diyor.
Dün galiba annemle görüştüm. Annem diyor ki arkadaşlar, sana diyor çok üzülüyorum diyor. Hastasın diyor, hasta hasta diyor, YouTube işiyle uğraşıyorsun diyor. Çok üzülüyorum diyor. İnşallah diyor bol takipçilerin olur. Yaptığın emeğe değer diyor. Amin anne dedim. Sen duanı benden esirgeme. Gerisi kolay dedim. Ama çok mutlu oldum öyle demesine. Bir güzel dua etti bana, bir güzel dua etti. Benim annemin zaten ağzı hep dualı. Kadın şöyle ayağa kalkar bismillah çeker. Şöyle dizine yukarı çeker bismillah çeker. Çok doydum arkadaşlar, bitiremeyeceğim herhalde. <laughs> Çok fazla geldi. Göbek aldı başını gidiyor. Ablam, Sait ablam sen brokoli haşlayıp suyunu, lahana haşlayıp suyunu içmeye devam et. Bak ben lahmacun <laughs> yiyorum. Canım benim. Kalmasın arkamdan ağlar. İnanılmaz derecede ya. Çok doydum. Elhamdülillah. Ay. Kendi kazancımı yiyorum. Kimsenin kazancını yemiyorum. Boğazımda kaldı. Telefonumun video ayarları kötü kötü dediniz arkadaşlar bana. Gittim telefon aldım. Ama ben eski telefonumu daha çok beğeniyormuşum. Bu da çok güzel. Ama ona alışmışım. Bilmiyorum. Tekrar eski telefonuma dönsem mi dönmesem. Bu da gıcır gıcır. Kıyamıyorum da buna. Bu sesi daha iyi algılıyor diğerine göre.
3 gün daha acıkmam. Yemeği yedim. Şimdi masayı da sileyim. Şuraya bir miktar kırıntı dökmüş bulunuyorum. Şimdi doğru yürüyüşe. Galiba yere de mi dökmüşüm? Daha yeni sildim ya. Hem de özene bözene. Şimdilik hoşça kalın. Belki yürüyüşte de çekebilirim biraz.